Ya bunların
Mahallemiz adına büyük bir hizmet oldu Osmangazi Belediyesi tarafından. Kendilerine teşekkür ederiz. Özellikle bölgemizde eksikti, ihtiyaçtı, değer kattı. Aynı zamanda otoparklı oluşu halkımızın geldiğinde daha rahat alışveriş yapmasını, rahatlıkla alışveriş yapmasını ve bizim pazarı daha çok diğer pazar, yakın pazarlardan daha çok bizim pazarı tercih etmelerine sebep olacaktır. Açık pazarlarda çekilen sıkıntıları biliyoruz. Hem pazarcı esnafı hem de mahalle sakinleri olarak. Bu pazarın böyle düşürülmesi, böyle projelendirildiği için de daha ayrıca teşekkür ediyoruz.
Pazarın ilk yapıldığı aşamadan beri biz de buradayız. Uzun zamandır yapılmasını bekliyorduk. Çok şükür çalışmalar bitti. Yakın zamanda faaliyete geçecek olması bizi de bu bölge esnafı olarak mutlu etmekte. Yeni yapılan bu pazarın hem kapalı olması hem de üzerinin otopark olması buradaki faaliyetlerin daha iyi bir şekilde işlemesine vesile olacak. Emeği geçenlere teşekkür ederiz. Tez zamanda açılmasını bekliyoruz inşallah.